Siyasetin Tetik sizlere göstersin olay yerini. Ee, bölge e, daha
Eğer Tutmaz deresinde bulunan Narin Güran'a ait şoke eden görüntülerle karşınızdayız. Narin Güran on beş gün öncesinde Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolmuş ve daha sonrasında sırra kalem basmıştı. O günden bu yana Türkiye Cumhuriyeti Devleti Narin Güran için yas tutuyordu. Narin Güran'dan beklenen haber bugün geldi. Narin Güran Eğer Tutmaz Deresi'nde yoğunlaştırılan çalışmalar sonucunda bulundu. Narin Güran'ın ailesine haber verildi. Salim Güran yani Narin Güran'ın amcası günler öncesinde tutuklanmıştı. Belki de bu itiraf gerçekleşmiş ve Narin Güran'ın yeri böylece tespit edilmişti. Belki de görgü tanığı sonunda konuşmayı kabul etmiş ve Narin Güran hakkında şok eden detayları açıklamış ve Narin Güran bulunmuştu. Amca Salim Güran, muhtar olan amca Salim Güran tutuklanmış ve cezaevine gönderilmişti. Dere yatağındaki o çalışmaları yerinde inceledik ve Narin Güran sonunda ama maalesef bulundu.